Burada bize sorduğu ifade sekiz üzeri a eksi bir. Verdiği ifade de iki üzeri a eksi iki. Şimdi şu iki üzeri a eksi ikiyi bir düzenleyelim. iki üzeri a haline getirelim. iki üzeri a eksi ikiyi ben iki üzeri a bölü iki üzeri iki olarak yazabilirim. Bu üçe eşitmiş. Payda dört. üçün yanına çarpım olarak geçer. Buradan iki üzeri a on iki geldi. Şimdi bu cepte dursun. Geliyorum benden istediği ifadeye sekiz üzeri a eksi bir. sekiz yerine iki üzeri üç yazıyorum. Dışında a eksi bir var. İç kuvvet üç, dış kuvvet a eksi bir. İkisi yer değiştirirler. iki üzeri a eksi birin kübü olarak yazabilirim ben bunu. Şimdi iki üzeri a eksi birde nasıl yazabilirim? iki üzeri a bölü iki. Şurada gizli bir bir var tepesinde ikinin. Yazmamıza gerek yok. iki üzeri a bölü iki. Dışarıda hala bir üç var. iki üzeri a'yı zaten az önce bulmuştuk bakın on iki. O zaman iki üzeri a gördüğüm yere on iki yazarsam on iki bölü ikinin kübünden o da altının kübü gelir. O da otuz altı, iki yüz on altı. Cevap Denizli.